Girişi kim yapmak ister?
Sen yap kanka. Sonuçta ölücü.
Turul sen yap hadi.
Kanal senin lan, ben niye yapıyorum?
<laughs> Bugün CS2 oynuyoruz.
Arkadaşlar şu anda ekranda Oğuz'un ve Turan'ın söyleyemedim pardon.
Turul, Turul, Turul.
Mezarını kazıyorum.
Aynen.
Tuğrul'un ve Oğuz'un mezarını kazıyorum bugün.
Aynen 2v1 adam sadece Deagle oynayacağım diyor ama ben inanmıyorum. Kesin ortada AK çekecek.
Ve gideceğim yerlerin bak hem Deagle, aynen bak hem Deagle hem gideceğim yerlerin infosu hem de aldığım itemler derken item derken bomba falan vesaire. A'dayım bu arada.
Lan. Kaç vurdum bu arada? Turul iki canı vardı. Bir tane vursan ölür. <laughs> İki canı var.
Ananı.
Bir tane vursan ölür. Oğlum bir canı var. İki canı vardı adamın. İki canı.
Olur öyle arada talihsizlikler.
Bir kere girmez.
Turul gördü mü acaba senin pinkten?
Bütün bombalardan aldım.
Merak ediyorum. Pinkten seni gördü mü acaba Turul?
Mid'den geliyorum, haberiniz olsun.
Turul tabancanın tutuşuna bak anasını satayım. <laughs> Turul tabanca tutuşuna bak. <laughs>
Nasıl kanka, ben de görmek istiyorum.
İkili belet de var. Bir tanesini düz tutuyor, bir tanesini ters tutuyor.
Mid'deyim bu arada, haberiniz olsun.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam.
Ay.
Bu arada Turul U'ya basarak chatten mesajlaşabilirsin. Yani takımdan içinde mesajlaşabilirsin. Foya görmez.
Ha vallahi. Ha. <clears throat>
<laughs>
A geliyorum bu arada. A geliyorum, haberiniz olsun.
Ne oldu lan?
Geldiği gibi öldü kanka.
Soktu bana.
Lan sisin içinden görüyor adam.
Arasından geçtim de o yüzden. Şöyle bir tarayayım da belki kör kurşuna denk gelirsin.
Ah ulan be. <laughs> Oğlum ben sana vurdum hiç vurmamış saymış bir de.
Yo, vurmadın. Senin MS'in yüzünden kanka o.
Yapacak hiçbir şey yok acı olan.
Ben 70 MS'e takılıyorum kanka.
MS var. E bende 63.
Biz iki
63 <laughs> gözüküyor bende.
Bomba atmak mı?
Ananı.
Terbiyesizliğin önüne git. Ananı ben geri... Ananı avradını, çok az canım kaldı. Ananı... <gasps> Wallbang yedim.
Ne?
Aa!
Duvardan mı hasar yedin?
Aynen.
Of çok fena.
Bak oha.
<laughs>
Oy kanka, duvarın arkasındaydım. Duvarın arkasında öldüm bu arada.
İşte bizim yaşadığımız durum bu foy yani. Sen de gördün şimdi aslı gerçekleri.
Yok aslında senin ekranında sen beni vurmuş oldun. Ben sonradan öldüm.
Daha iyi şu anda. Daha adil oluyor oyun benim için.
Yani daha adil oluyor harbiden.
<laughs>
Ben gene A geliyorum ama A'nın tünelinden mi geliyorum, kapısından mı geliyorum, onun infosunu da siz öğrenin.
Ses kasarız merak etme.
<gasps> Oğlum o duvar mermi geçiriyor muydu?
Çoğu duvar mermi geçiriyor anasını satayım.
Biraz daha taramaya devam et ama oradan.
Ah ulan be, adam işsiz gibi arkadan dolaşmış ya. İşsiz gibi atıp bombaya arkadan dolaşmış. <laughs> 2500 saat Dying Light oyuncusu olur gibi zaten.
<laughs> Ah. <clears throat> E oğlum az buçuk konuşun, bir şeyler söyleyin ya.
<laughs> Biz lobide birbirimize bakıyoruz.
Ne sessiz?
<laughs> Orada anlıyoruz zaten, biz birbirimizin arasında konuşuyoruz. Bu arada çok fazla sis atarsanız oyununuz kasar ha, sizi s**eyim.
Ananın yavaş yavaş.
<gasps> Altımdaymış. Ne ara geçtin oraya? Helal.
Ananı ya, görmedim görmedim, vallahi görmedim.
<laughs> Oğlum sen oradan oraya ne ara geçtin lan? Ben seni içeride zannediyordum. Çünkü içeride gördüm.
Aşağıdaydım kanka. Tuğrul. Hadi bu sefer B'ye geleyim kanka.
Troll de oğlum benim gibi. Troll.
Ben bu sefer B'ye geleyim ya, canım sıkıldı az. Az B'ye geleyim.
Ben inanmadım. Ben A pusacağım.
Kanka gideceğim yerin infosunu veriyorum diye video başında söylemedim mi?
Ben inandım, ben gidiyorum.
Bak adam geldiği gibi öldü, gördün.
Hile. <laughs> Yürüyerek vurdun. <laughs> Ulan be, Turul önce ateş etti ama önce öldü.
Yok o vurdu vurdu ama body'me vurdu kanka, kafama vurmadı.
Body.
Oğuz bak ne yapacağım.
Bak sadece bekle bak, sadece A'nın kapısına gelin kanka. Sadece A'nın kapısında böyle dikizleyin beni, tamam mı? Oradan tak diye çıkacağım bir anda. Bak şimdi.
AWP şeyi yapıyor ya yavşak.
<laughs>
Ah ulan be. <laughs> Vurmuşum ama 20 vurmuşum.
O değil de kanka, Tuğra'ya biraz sanki ayıp oldu gibi kanka, çıkar çıkmaz tokadı vurur gibi.
<laughs> Doğada ayıp ediyorsun zaten şu an.
O ne lan, nasıl ölmedin sen?
Oraya ne ara saklandın oğlum sen ya? Heh.
Kanka o ne ya? Gözümün önünde TP'lendin arkaya. Mid'deyim, haberiniz olsun. Bu ne, hiçbiriniz gelmiyorsunuz.
Belki pusuyoruz, nereden biliyorsun?
Doğru, o da doğru. Hadi ben buradan B'ye doğru kaçayım o zaman. Ben buradan A'ya gidiyorum kanka, canım sıkıldı, boşver.
Ne oluyor oğlum?
Merdivenlerdeyim, haberiniz olsun.
Yalanına tüküreyim senin değil mi? Ben merdivendeyim, sen yoksun.
<laughs>
Gayet de A'dayım kanka, manyak mısın sen?
Biz manyağız.
Aa ulan be. Turul 77 canı var anasını satayım. Öldürmen zor.
Siz hala gelmiyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz yani.
Turul 25 canı var, alamazsın, ailenin 100 karısı seçilirsin.
25 can.
Sen Mekan Baha mısın amına koyayım?
Ben
<laughs>
bu arada çok güzel vurdum ha.
Onun arvadını.
Ananı.
<laughs> Hiç beklemiyordum bu arada.
Kanka benden önce davrandın.
Ben öbür taraftan çıkıyordum.
Vallahi benden önce davrandın.
Elim ayağım strese girdi oğlum. Ben seni de öbür tarafta bekledim.
Bir de yalan söyleyeyim. Bir de ben laglanıyorum diye yalan söylüyor. Şuna bak.
Oğlum hayır, dediğim zaman laglıyordu.
Beni mi yiyorsunuz lan siz?
Dediğim zaman laglanıyordu. Şu an gitti anasını satayım. 3K 5 saniye 10 saniye duracak hali yok.
Bir dakika ben sen nasılım şu an?
Tamam, ben gene A koruyorum.
Bana Foyi öldürme. Base'e gel.
<laughs>
Base'e gel. Bu çok nadir yaşanan bug çıktı. <laughs> Base'e gel, öldürme.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
<laughs> Çok nadir bug yaşandı.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Base'e gel, öldürme, dur. Turul'a bak.
Bekle geliyorum, yoldayım, bekle, bekle, bekle.
<laughs> Turul'a bak. <laughs> Turul aşağı bak, aşağı bak.
Bu ne? Bu ne?
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pıtı pıtı.
<laughs> Bu ne kanka?
<laughs> Bu bana da olmuştu bu arada. <laughs>
<laughs> Kanka bu ne?
Turul aşağı bakarak git full.
Öl.
Full aşağı bakarak git. <laughs> Havada uçuyor adam.
Anam bir de bomba yedim maşallah.
Ulan gördüm, bir saniyeliğine gördüm ama o da hemen de öldüm. Oo ya, tam scope'tan çıktığım anda bu geldi çıktı adam ya.
Aynen öldüm aynen.
Zamanlamaya tükür. Turul silahın gözüküyor, yapma. <laughs> Silahın ucu gözüküyor. Turul orada da biliyor, ne yapıyorsun oğlum? Adam orada olduğunu gördü gördü.
Bir sorsana ben onu görüyor muyum?
Bakalım Turul mu haklı yoksa ben mi? Eğer ki Turul bir ilk hasar yedikten sonra sabit kalmak yerine kaçsaydı %1 milyon oranla Foy tarafından şişlenecekti. Fakat diyelim şansı haber gitti ve kaçtığında ölmedi. Kapıdan dışarı çıksaydı bütün CS hilelerini ve 1200 saatlik CS kariyerine sahip Foy tarafından gene şişlenecekti. Yani bu demek oluyor ki ikimiz de gerizek. Turul kapıdan geliyor, hadi bir info vereyim sana. Ulan bir Turul bir vuramadım be.
9 canım kaldı.
Sen vurabildin.
Ben de vuramadım. <laughs> Evet. O 13'e 8 en azından aslında. İyi yine skor.
Tamam, şimdi challenge'ı daha da zorlaştırıyorum. Şimdi P250 ile oynayacağım. Merak etme, kafaya tek atmıyor, merak etme. P250 şey yapıyor kanka. Kafaya iki kez vurmam lazım. O biraz daha zor.
Bilmiyorduk, sağ ol.
Ben A'ya geliyorum, haberiniz olsun.
Otomatik gör.
Allah belanızı versin. Dakika bir gol bir.
<laughs>
Baskın basanındır orospu çocuk.
Of, jump shot attım adama. <laughs> Kafasının üzerine zıpladım.
Kanka havada ben sana görmedim ki, daha yeni gördüm.
Ben onu yapacağımı bile bilmiyordum ama ben öylesine bodozlayayım dedim. Öyle deneyeyim şansım dedim. Harbiden de vurdum.
Kanka oyun yeni başladı. Ne flash'ını atıyorsun? Daha çıkmadım bir de amına koyayım.
Oğlum dümdüz yukarı flash atıyorsun anasını. Herkes kör oluyor zaten. Tüm sunucu kör oluyor. Tüm stadyum hatta.
Deneyelim bakalım.
Ama tabii üstüm kapalıysa yatamaz.
Neredesin Bogi?
Bilmiyorum.
Birazdan çıkacağım. Ama birazdan böyle olacağım.
Ben A'dayım ama sen neredesin Bogi? Mid geliyorum, mid geliyorum, mid geliyorum, mid geliyorum, mid geliyorum.
<laughs> Tuğrul anında <laughs> flash atıyor yukarıya. <laughs> Oyun başlar başlamaz Tuğrul yukarı flash atıyor abi. <laughs>
Ananı. Korktum amına koyayım. Elindeki silah da...
He aynen geri dönüyorsun aynen. Ben de Tuğrul 5 canı var, alamazsan 100 karasısın.
Sen Mekan bağımlısın amına koyayım.
Bir tane vur lan ha.
Anan.
Ha söyle. Bir tane vuracaksın aynen.
Kanka görmedim, görmedim, vallahi görmedim.
Foi seni Zeus'larsan ne veriyorsun? Merak ettim.
Aa. Beni Zeus'larsan kanka bir sonraki haftaya direkt sana bankadan cash atıyorum kanka, bana IBAN'ını atıyorsun, direkt sana cash 500 TL atıyorum. Beni Zeus'larsan bir de direkt bankadan cash atıyorum kanka 500 TL direkt hemen şimdi. Beni Zeus'lamak için pusacak şimdi orası.
Yo, bu Zeus demem ki çok zor. Ana Tuğrul yani senin yaptığın falan. Lan oğlum Tuğrul'un flash'ı yüzünden kör oldum. Bir saklandığımı sandım. <laughs>
Ananı sikeyim, yeter, atma bomba.
Tuğrul yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor bak. Sisin içinde Tuğrul.
Sus 40 canım kalmış.
Vurun ya.
Lan oğlum Tuğrul sisin içindeydi adam.
<laughs>
Dedim ya sisin içinde diye.
Lan Zeus'ladım kanka, bana ver 500 TL şimdi.
<laughs> Keşke verebilse.
Neyse boşver kanka.
Bu arada sesin gelmedi var ya.
Ama bak
Bir sesin gelmedi.
Vay anasını satayım.
kanka korktu mu peki, senin POV'ni bir alabilir miyiz?
Hayır.
Baba yukarı bakıyor.
<laughs> Şu an kanka bence ne oldu biliyor musun?
Tuğrul yukarı bakıyor. <laughs> Yine fırlat.
Şu an altına 10 kilo sıçtı bence.
Yok oğlum yok yok o kadar da değil.
Ya Bogi artık benim çıkacağım yerleri biliyor kanka.
Ay ananı kaç canı var?
Bogi havada öldü kanka.
60 mı? Bir canı var ya abi, adam bal yiyor ya, bal yiyor.
Kanka bir
En sonunda ben de mutfaktan bal alıp geleceğim ha şimdi.
<laughs> Ana. Aa!
<laughs> Oğlum dümdüz yukarı atıyoruz, dümdüz yukarı atıyoruz.
Yeter, ikinci flash yeter. Önüme job application geldi kanka. Job application geldi.
Ana o troll aynen, adamı onu troll olarak yaptı anasını satayım.
Ay amına koyayım.
Oy. O flash yersen iş başvuru formu geliyor.
Oğlum.
<laughs> O nadiren geliyor.
Kanka 3 tane arda arda yedim ama.
O nadiren geliyor. Troll
Bana
Kanka
atma şu
gelmedi.
bana geldi.
flash'ı, atma şu flash'ı lütfen artık lütfen. Baba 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 hazırlanıyor bir de.
Tamam A geliyorum bir daha.
<laughs> Artık yere bakarak oynuyorum abi.
Abi.
Ben gene smoke bambaşka ananı.
Ben artık aşağı bakarak oynuyorum.
Oğlum sakin olun lan. Ana aa!
No, sakin lan. <laughs>
Geri gidiyorum kanka. S**erim ben oraya gelmem. Bak bir de bomba atıyor.
Oğlum nasıl ölmedi ya? O kadar da sessiz olmuştum hatta oradan çıkmamak için.
Kanka. Vietnam.
<laughs> Of ya. <laughs> Tam yüze mesafeli yetmedi ya. Yok oğlum bilerek denedim çünkü bazı Roblox oyunlarında hani hitboxlar biraz daha geniş oluyor ya, bilerek yapılıyor.
Tuğra şunu alır mısın?
O yüzden denedim ama değilmiş burada. Troll SSC oynuyor aslında.
Bak şimdi kanka Tuğra'yı izle.
Troll molotof atıyor kafana. Troll 20 canı var, bomba kuruyor tam karşında.
What the fuck?
<laughs> Çok komik.
Senin yap.
Çok komik öldürdü.
<laughs> Kanka tıktığım gibi tak bu kadar.
Ya bari onu söylemeseydin. Bak adam anladı beni panikleyip koşacağımı. Sen niye söylüyorsun?
Bir de info verdin, niye verdiğim info yaramamış anlaşılan.
Camda. Camda öldüm ben.
Ha kaçıyorum.
Bok kaçıyor. A gidiyor.
<laughs>
Kur kur kur. Ya kur sana ya, kur sana ya.
Süre biterse ben kazanıyorum biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum, rahat ol.
<laughs> İnan, inan.
Yanında mı lan harbi bu ağa gittiğime?
Ay gitti inadı. Geldi geldi.
<laughs> Çözemezsin ki anasını satayım. Çözdürmem sana o bombayı. Bir canım
Geride kanka.
Pompalı geldi.
var. Heh tamam, çözdürmem ki sana bombayı. <laughs> O zor birazcık.
Ölmen yeter kanka senin. Bir şey soracağım Oğuz, sen niye chat'e A koş yazdın?
Ben bilmiyorum.
Lan herkese mi yazdın?
<laughs> Evet.
Hay seni sıkacak kalıbını. 38 canı var.
Çözeyim de ben bunu.
Lan abi.
Oy.
Yemedim.
<clears throat> Ya oğlum ya, zıpladığım için vuramadım.
Görmüş ama oğlum beni ya. Görmüş. Görmüş beni abi ya. Şuraya pusacaktım ne güzel ya.
Zıpladığım için vuramadım.
Görmüş beni. Turu pustuğun yer çok güzel bak. O ağlamazsan ailenin yüz karası seçilirsin.
Söyleme amına koyayım.
Ben yerini söylemedim. Sadece pustuğun yerin güzel olduğunu söyledim. Seni bir saat arıyor şu an bu arada. <laughs> Ya ah be Tuğrul be, ah be.
Güzel.
<laughs> Rage atıyor. Bir sen bir ben alıyoruz oğlum burada. Bir biz alıyoruz bir sen alıyorsun.
Tamam siz abi şey Bogi abi A'ya git.
Ya kurmadı bombayı pingimden.
Ya bomba kurma sesi geliyor arabadan ya.
<laughs> Aramadan geliyor değil mi bir de?
Öyle bir şey yok oğlum, saçmalamayın.
Ulan hadi sen duymuyorsun, ben sağır mıyım?
Abi 10 kere ölmen lazım bu arada. 10 kere yatıp kalkman lazım. Oğlum hep böyle mi gidecek? Bir sen bir ben, bir sen bir ben, bir sen bir ben. Avatarına diyor, Fury mi avatarın diyor.
Yok kanka.
Tuğrul ban yedireceğim bana. Yapma.
Sansürlersin de o kadar da editlemeye mi üşeniyorum?
Tuğrul yardım lazım buraya. <laughs> Sıkıştırdı beni.
<laughs>
Korkudan hayatta kalma reflekslerim güçlendi.
Kaç canın vardı lan?
<laughs> 0 100 canım vardı. Öyle hatırlıyorum. 100 canım var diye hatırlıyordum. Ama korkudan öyle bir refleksim güçlendi ki <laughs> ben hayatımda öyle vuruş yapamazdım.
Ben bomba atmadım mı oğlum sana? Kanka yani şu challenge'da yani berabere kadar bırakacak kadar iyi oynadıysam bir de düşün yani iki tane HSL atıyorum. Niye cobblestone veriyorsunuz oğlum?
Tamam yeter. Yeter, o bitti zaten, bitti. Kes abi kes, yeter, bitti yeter. Bu kadar stres yeter bana.
Tamam yeter. İyiydin evlat. Ama ben burada olduğum sürece sen daima 2 numara olacaksın. Kanala abone olmayı